Şimdi sizleri 900 yıllık geçmişe zaman yolculuğuna çıkartacağız. Adresimiz Tokat'ın Niksar ilçesi. Gideceğimiz dönemse Danişmentliler dönemi. Tokat Olgunlaşma Enstitüsü 9 asır önceki motifleri günümüzdeki kıyafetlere uyarladı. İşte ortaya çıkan o eserler.
Börkler, pelerinler ve çarıklar hepsi aylar süren emeği ve 9 asırlık tarihi taşıyor.
Tokat Olgunlaşma Enstitüsü 2 yıl süren örnek bir projeye imza attı. Danişmentler dönemindeki o desenleri günümüzde ve geçmişte kullanılan elbiselerin üzerine yansıttı.
Doğal kumaşlar kullanmaya dikkat ettik. Çarıklar yine kendi atölyelerimizde yapıldı.
Danişmendler Beyliği'ne ev sahipliği yapan Tokat'ta tarihi kültür ve sanat yeniden günümüze taşındı.
Tokat 900 adımda 900 yıllık tarihin yaşandığı önemli kentlerimizden bir tanesi. İçerisinde bulunduğumuz alan ise Yağıbasan Medresesi. Bu medresenin içerisinde adeta üniversiteli öğrenci arkadaşlarımızla birlikte geçmişe, Danişmentlere doğru bir yolculuğa çıkmanız mümkün.
Yeniden tasarlanan kıyafetlerde 900 yıl öncesinin motifleri kullanıldı.
Olgunlaşma Enstitülerinin anlamı çok büyük. İşte Tokat Olgunlaşma Enstitüsü de o kadar anlamlı bir çalışma yapmış ki çarıktan pelerine, pelerinden kaftana Danişmentler dönemindeki birçok giyilen kıyafeti günümüze kadar yansıtmış. Tokat Olgunlaşma Enstitüsü tarafından yapılan kıyafetler hem günümüzde kullanılıyor hem de özellikle defilelerde hanımefendilerin üzerinde büyük ilgi görüyor. İşte bakın yanımızdaki mankenin üzerindeki kıyafet Niksar Çöreği Büyük Camisi'nin giriş kapısının üzerindeki motifler bu kıyafete yansıtılmış. Hemen yan taraftaki bayanın üzerindeki motifler ise yine Niksar'da bulunan Cin Camisi'nin giriş kapısının üzerindeki motifler. İşte bu kıyafetler hem günümüzde hem de geçmişte kullanılıyor. Danişmentler döneminde erkek kıyafetlerine de oldukça büyük önem veriliyordu. İşte arkadaşımızın üzerindeki ceket oldukça modern, günümüzde kullanılabilir. Hemen arka kısmına baktığımız zaman ise 1080 ve 1178 yıllarında Danişmentlerin hüküm sürdüğü o alanın haritasını görebiliyoruz. Kırşehir'den Yozgat'a, Çorum'dan Tokat'a, Sivas'a ve Malatya'ya kadar bu harita ilmek ilmek ceketin arka kısmına işlenmiş.
En dikkat çekeni de işte bu pelerin oldu.
Tokat'ın Niksar ilçesi danışmentlere başkentlik yapmış ilçelerimizden bir tanesi. Öyle ki o dönemde ilk medrese de yine Niksar ilçesinde kurulmuş. İşte o Yağıbasan Medresesi 6 bayan tarafından yaklaşık 6 ay çalışılarak pelerinin üzerine yansıtıldı.
İlgi gayet iyi. Yapılan defilelerimizde defilenin yıldızı oluyor ve büyük beğeni topluyor pelerinimiz. Emeğinin karşılığında görüyoruz.
Aylar süren emeklerle yapılan kıyafetler yurt genelinde yapılan defilelerle sergileniyor.
Hem bu toprakların insan olduğumuz için hem de bu toprakların esas sahiplerinin hazinesini günümüze taşıdığımız için de gurur duyuyoruz.
Kendim geçmişte yolculuğa çıkıyormuş gibi hissediyorum. Biz zaten defilelerde de giyiyoruz bu kıyafetleri. Yani keşke olsa düğünlerde de kınalarda da gelinler giyebilir bence.